Yeni bir hayat başlıyor. Umarım burada her şey çok güzel olur. İlk gün güzel geçti. Bugün çok yorgun da değiliz. Cesur arkamızdan ağladığı için annemle Cesur da gelecek.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew.
Çerkezköy'den herkese merhabalar. Bu benim yeni görev yerimdeki ilk videom olacak. Şu anda oteldeyiz. Bugün öğlen 12 gibi geldik buraya. Eşyalarımız 2 gün sonra gelecek muhtemelen. Kesin değil, belki yarın da gelebilir ama zor görünüyor. O yüzden otelde kalıyoruz. Şöyle Golden Palace otelde yer ayırtmıştık Çerkezköy'de. Şöyle şehir manzarası da görünüyor buradan. Ama şu anda çok güneşli her yer. Hatta saat 8'e geliyor. Güneş bu kadar geç batınca biz çok şaşırdık. Kars'ta 4'te böyle zifiri karanlık oluyor ya kışın. Burada da işte çok geç batacak. Orada çok erken batıyordu. Her şey tam tersine döndü. Neyse geldik işte evimizi gördük. Sonra bir Halil'le gittik. Otele yerleştikten sonra Cesur uyumuştu. Ev turu çekip geldik. Zaten onu yayınlamışımdır. Şimdi de dışarıya çıkalım dedik. Bir çay kahve içelim. Annem, Cesur, ben, Halil. Beni bekliyorlar. Onlar da aşağı inmişler. Ben de hızlıca videoyu başlatmak istedim. Yarın işte Milli Eğitim'e falan gideceğim. Başlamamı yapacağım. Bu videoda bunlar yer alacak. Böyle Çerkezköy'deki ilk günlerimizi vloglamak, kaydetmek istiyorum. Yeni bir hayat başlıyor. Umarım burada her şey çok güzel olur. Çok heyecanlıyım. Şehri de çok merak ediyorum. Böyle çıkalım, gezelim, dolaşalım istiyorum. Kamyon gelip eşya işlerine başlamadan biraz vakit geçirelim buralarda. Ben de iniyorum şimdi aşağıya. Görüşürüz başka bir yerde. Şurası Çerkezköy Center.
Allah Allah.
Biz gündüz orada yemek yedik. Şimdi de şöyle gidiyoruz bakalım. <laughs> Herkes çimlere falan oturmuş. Bize baya değişik geldi buralar. Hava çok güzel. Beklediğimiz kadar sıcak değil. Haziran için çok güzel bir hava var. Çok hoşumuza gitti. <laughs> Yavaş dikkat et. Cesur'a da biraz önce sandalet aldık. Kışlık ayakkabılarla dolaşıyordu. Sandaleti yoktu. <laughs> Çok güzel oldu.
Çanta diyor. Çantam diyor.
Çanta.
Çantam.
Bakayım anneciğim.
Senin çantan mı bu?
Çok güzel.
Gel.
Şuradaki file market beni o kadar mutlu etti ki çok seviyorum file marketi. Ama yaşadığım yerde hiç olmamıştı. Antalya'da vardı işte, yazları gittikçe bir şeyler alıyorduk. Burada sanırım 3 tane var. Daha önce de bakmıştım. Güzel oldu. Biraz önce gelir gelmez ilk karşılaşmamızı yaşadık. Esma hocam vardı burada. Rehber öğretmen o da. Hatta aynı okuldan mezunuz. Sadece sosyal medyadan tanışıyorduk. Onlar bir alt dönemde Osman Gazi'de okurken. Onunla karşılaştık. Çok ilginç oldu. Şimdi tatile gidecekmiş bizim gibi. Artık Eylül'de geldiğimizde daha sık görüşürüz. Mutlu olduk biz de.
Anneanne.
<laughs> Bir kahve içtik. File markete girdik. Orası da tam kapanıyormuş böyle. Birkaç bir şey aldık Cesur'a da. Şimdi otele doğru dönüyoruz. Havaya bayıldık yani. Önce de söylemiştim, çok güzel. Ve saat 9, böyle aydınlık. Hala şaşırıyoruz sanırım. Alışmakta biraz zorlanacağız. Kahve de içince yemek yiyemedik bu akşam. Böyle hepimiz tıkandık. Bu akşam böyle biraz geçiştirmiş olacağız artık. Yarın da bakarız. Ünlü bir şey var mı? Güzel restoranlar var mı? Daha henüz hiçbir şey keşfetmedik burada. Yavaş yavaş bakacağız. Tekirdağ köftesi yemek istiyoruz ama belki Çorlu'ya falan da gideriz diye düşündük daha sonra. İlk gün güzel geçti. Bugün çok yorgun da değiliz. Dün çok yorulmuştuk. Bayağı bir uzun yol gitmiştik Düzce'ye kadar. Bugün gayet iyiyiz. Ama bundan sonra eşyalar gelince tabii çok yorulacağız. Tekrardan yerleştirme işleri falan bayağı bir sürer herhalde. Şurası da kaldığımız otel. Biz çok memnun kaldık buradan. Her yere de yakın sanırım. Daha tam çözemedik Çerkezköy'ü ama yürüdükçe böyle, yani arabayla çok çözemeyiz belki ama yürüyüp dolaştıkça çabuk öğreniriz diye düşünüyorum.
So new with you.
Bugün yeni okula başlama yapmaya gidiyoruz. Önce bir okula uğrayacağız. Ardından da Milli Eğitim'e geçeceğiz. Bir de bankada hesap açtıracağız. Cesur arkamızdan ağladığı için annemle Cesur da gelecek. <laughs> Yerim seni ben. Cesur.
Oturtturayım anne. Cesur. Aşkım benim güzel çocuğum.
Burası da benim yeni okulum. Şimdi hemen banka kapanmadan hesap açtırmaya gidiyoruz. Milli Eğitim'e falan da gitmeme gerek yokmuş. Sadece banka hesabını göndereceğim. Cesur uyudu, uyandı. Şimdi de yemek yemeye geldik. Ev sahibimiz bize şurayı önerdi Çerkezköy'de. Burada Tekirdağ köftesini deneyeceğiz. Biz burayı Tekirdağ köftesi sanmıştık ama bu Edirne'nin köftesiymiş.
Uzun köprü.
Uzun köprü köftesiymiş. Kendilerine özelmiş. Şimdi bunu deneyeceğiz. Tekirdağ köftesini de sonra deneriz artık. Çorlu'ya gitme planımız var bugün. Ama bugün yemeyiz de başka bir gün bakacağız. Evet, Uzun Köprü aynen.
Şey ilçe var ya, Edirne'nin Uzunköprü ilçesi var.
Tekirdağ bir bitirelim de oraya da gideriz. Teşekkürler.
Ben yağ falan attım.
Ayran vereceğim oğlum, vereceğim ayran.
Cesur tam bir ayran delisi. Sadece ayran içiyor, hiçbir şey yemiyor. <laughs>
Bunu harbiden bir şöyle şeyle damacanayla ayran yapalım.
Evet.
Tamam.
Evde ben o gün son gün işte.
Vereceğim.
Bu da buranın piyazı. Biz Antalya usulüne alışkın olduğumuz için tahinlisini daha çok beğeniyoruz ama bu da salata gibi. Yine de söyledik. Sosu güzel ama. Köftelerimiz de geldi. Şöyle önden 3 tane geliyormuş. Sonra 3 tane daha geliyormuş.
Yumuşacık, çok güzel.
Aha, iyi, sen beğendiysen kesin güzeldir. Çünkü Halil çok seçiyor. <laughs>
Anneannem. Çok güzel.
Babam da.
Yerim seni.
Sıcak mı? Bak bakayım diline. Diline sıcak mı? Bak bakayım. Sıcak.
Sıcak.
<laughs> Tamam.
Ertesi günden günaydın. Şimdi eşyalarımız geldi. Yukarıya çıkmaya başladı. Dün biz en son köfte yiyorduk. Sonra Çorlu'ya geçtik. Neyse oraları sonra anlatırım. Video çekmedim çünkü. Burada da işte asansörle ilgili bir sıkıntı yaşadık. Asansör yanaşamadı binaya. O yüzden şu anda tek tek merdivenden çıkıyor tüm eşyalar. Gelmeye başladı. Halil aşağıda, ben yukarıda karşılıyorum. Annemle Cesur da parka gittiler. Dün Çorlu'ya gittik gezmeye. Orada bir arkadaşlarımızla buluştuk falan. Güzeldi ama Çorlu bize böyle trafiği falan çok yoğun geldi. Çerkezköy daha sakin, daha hoşumuza giden bir yer oldu ama böyle Çorlu gibi yakın bir yerde de her şeyi bulabilecek olmamız da çok avantajlı. Bu bir Çerkezköy bile olduğu için orayı çekmek istemedim. Zaten genelde AVM falan dolaştık ya da bir yerde oturduk. Çok fazla gezme şansımız olmadı. Şimdi de artık eşyalarımız geldi. Sabah kahvaltımızı yapıp otelden ayrıldık. Dediğim gibi işte eşyaların çıkmasıyla ilgili, yani asansör kurulabilseydi çok daha rahat, çok hızlı olacaktı. Umarım şimdi hiçbir şeye zarar gelmeden yukarı çıkarılır. Bakalım yerleşme sürecimiz başlayacak ondan sonra da. Cesur parka mı gittin?
Cesur parka gitti. Annesi evin yan tarafında çok güzel spor aletleri olan bir park var.
<laughs> Evet, zaten evi tutarken hep Cesur'u düşündüm parkta.
Ah, yürüme şeyleri var.
Dur, baba aşağıda, baba aşağıda anneciğim.
Evet. Gelecek kuzum, gelecek. Değil mi canım?
<laughs>
Sen ye. Sen ağzına koy.
Ben Cesur. Cesur bak.
İlk defa yatak odamın tüm takımı bir arada. Diğer evde hepsi farklı farklı yerlerdeydi. Gardırop başka odadaydı, şifonyer başka odadaydı. Şimdi Cesur'a da ayrı bir oda yapacağımız için artık bütün takımımızı bir araya topladık. Makyaj masamın yerini falan da çok beğendim. Direkt pencereden ışık geliyor. Şuraya aynası takılacak. Çok güzel oldu. Yani yatak odası şu anda inanılmaz derecede içime sindi. Çocuk odası henüz hazır olmadığı için zaten full eşya yığılı. Bütün kolileri buraya koydular. Buradan yavaş yavaş açıp yerleştireceğiz. Eşyaların hepsi çıktı yukarıya. Çok şükür her şey sapasağlam. Cesur'u da burada uyuttum. Şimdi belediyeye çıkmamız gerekiyor. Günlerdir yerleşmeye çalışıyoruz. Daha eksiklerimiz var tabii. Davlumbaz takılacak, elektrikçi gelecek. Ama mutfağı bitirdik. Dolapların içini yerleştirdik. Kars'taki mutfak masa ve sandalyelerimi satmıştım. Buraya yeni aldım çünkü o çok büyüktü. Burayı çok kapatacaktı. O yüzden buraya daha böyle küçük boyutta bir şey söyledim. O gelecek herhalde, yarın gelir. Onu kurarız. Böyle ufak tefek eksikler var. Şimdi Cesur'u öğle uykusuna yatırdım. İçeride annemle biraz kıyafetleri düzenlemeye başlayacağız. Daha o kısmı hiç geçemedik çünkü. Şimdi yeni evimizde bir kahve yapayım. Sonra işlere devam edelim. Şimdi de sandalyelerimiz geldi mutfak için. Şöyle Ikea'nın beyaz sandalyelerini almıştım. Daha önce biz bunun kırmızısını kullanmıştık İstanbul'daki eşyalı evde. Çok seviyorduk. Dedim bu sefer de beyazını alayım. Böyle sade bir şey olsun. Hatta iki tane söyledim. Çünkü mama sandalyesiyle beraber çok yer kaplamasını istemiyorum eskisi gibi. İhtiyaç olursa iki tane daha söylerim ama salonda çok yakın. Salonda da bu sandalyelerimiz var. 4 tane. Birileri gelirse salonda oturur zaten. Ali şimdi monte ediyor. Masamızda. Aa, hayır hayır Cesur, çıkar ağzından. Masamızda bugün yarın gelir herhalde. İnşallah o da güzel olur da mutfağa yerleştiririz bunları.
Tak buraya oğlum. Tak. Tak Cesur buraya.
Masamız da geldi şimdi. <laughs> Bunun tek dezavantajı kenarları aşırı sivri. Benim önceki masam yuvarlaktı ama asla bulamadım istediğim gibi. Yani istediğim tarzdaki masa buydu. Ama kenarları yuvarlanmış yoktu. Cesur. <laughs> O yüzden bir de köşe koruyucu sipariş ettim. Onları da gelince takacağım çünkü Cesur'un mutlaka kafasını vuracaktır. Allah, nasıl korktum. Tam boyuna falan geliyor olabilir yani o civarlar kafasına denk geliyor olabilir. <laughs> Ama boyutu ideal olacak gibi, buraya bakalım. Merak ediyorum. Eline sağlık. Yakıştı ya bence bu mutfağa. Ben böyle üstü ahşap altı beyaz olanları zaten çok beğeniyordum. Sandalyeler de gayet güzel. Sade bir şey olsun istemiştim. Küçük bir sohbetle videoyu kapatmaya geldim. Biz evimize bayağı bir yerleştik. Yerleşme sürecinde işte ufak tefek çekimler yaptım ama sonunda böyle bir kapanış yapamamıştım ve hiç konuşamadık Çerkezköy hakkında. Biraz Çerkezköy ile ilgili ilk izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Yani artık yaşayacağımız yerle ilgili. Biz burayı sevdik öncelikle. Evimiz de çok içimize sindi. Hatta Cesur beklediğimden çok daha hızlı benimsedi burayı. Ben de o şekilde. Her şey güzel şu anda. Bence ilçe de güzel. Daha önce tayin videomda da söylemiştim. Neden tayin istediğimizi, neden bu taraflara gelme amacımız olduğunu. Tabii ki de önceliğimiz bebeğimizdi. Kars'ın iklim şartlarından dolayı çok uzun süre evden çıkamıyordu. O yüzden onun biraz daha sosyalleşebilmesi adına tayin istedik. Başka bir şehirde yaşayalım dedik ve ikinci önemli sebep de karavan almış olmamızdı. Karavanımızı inşallah şimdi gittiğimizde Antalya'dan dönerken buraya getireceğiz. Ve hani dedik ki öyle bir konumda olalım ki cuma gününden çıkıp pazara kadar kamp yapma şansımız olsun. Çocuğumuz bu şekilde doğayla iç içe büyüsün. Böyle bir şansa sahip olmasını istedik. O yüzden geldik bu taraflara ve şans eseri aslında Trakya oldu, Çerkezköy oldu. Bence güzel de oldu çünkü bizim görmediğimiz bir bölge Trakya. Hatta ben Tekirdağ'a ilk defa şu an tayinim çıktığı için geldim. Bir kere sadece yoldan geçmiştik böyle Çanakkale'den İstanbul'a dönerken Halil'le. Ama hiç içine girmemiştim.
Buraları gezme şansımız olacak şimdi. Bu da çok güzel bir şey. Kırklareli'nde, Edirne'de böyle yeşil alanlar, yine denizin olduğu alanlar, güzel yerlerde varmış. Gerçekten çok merak ediyorum. Keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Hatta diyorum ki böyle Antalya'ya yaz tatiline gideceğim diye bir heyecan yok içimde ama oradan dönüşte okulların açılmasına yakın ve okullar açıldıktan sonra hafta sonları gideceğimiz yerler için heyecanlıyım. Yani uzun lafın kısası konum olarak bizim beklentimizi karşılayacak bir yer Çerkezköy. Kendisi ilçe olarak da dediğim gibi imkanları bence fazla. Çorlu'ya yakın, İstanbul'a yakın, bir şeylere ulaşma konusunda, aradığımız şeyleri bulabilme konusunda gayet bizim için yeterli, güzel bir ilçe. Daha çok gezemedik de hep ev yerleştirme süreciyle geçti. Artık döndükten sonra biraz daha tanımış olacağız buraları. Hani yorumlarım değiştikçe zaten videolarda hep söylüyor olurum. Burada da daha gidilecek yerler vardır, işte kent ormanı ya da başka gezilecek yerler. Dediğim gibi çok keşfetme fırsatımız yoktu şu anda. Hani ev iyice yerleşsin ki Eylül'de döndüğümde rahat bir şekilde okula başlayayım diye düşündük. O yüzden daha çok eve vaktimizi ayırdık. Trafik olarak filan ilçe merkezi bayağı bir yoğun. Mesela Halil'le çarşıya gitmiştik. Arabayı koyacak yer çok zor bulduk. Yani işimizi halledeceğimiz yere yakın bir yere arabayı bırakmakta zorlandık. Trafik, araba yoğunluğu fazla. Burada da bizim şans eseri evimizi tuttuğumuz yer, biz görmeden tutmuştuk evimizi ve okulumun olduğu yer, okula çok yakın bir evimiz var şu anda. Bu mahalle bize çok daha güzel geldi. Böyle yine ilçe merkezindeyiz ama burası böyle daha sakin. Okula giderken sokak boş, böyle işte evlerin, sitelerin arasından, yeşilliklerin arasından yürüyerek gidiyorum. Evin altında hemen kocaman bir park var, bisiklet yolu var, yürüyüş alanları var. İşte çocuklar aşağıda akşamları oyun oynuyorlar, tenis kortu, futbol sahası, her şey var. Bu Cesur için çok güzel bir şey. Zaten istediğimiz şey de buydu bizim. O da böyle mahalle olarak hani nasıl burası denk geldi bilmiyorum. Biz çok memnun kaldık. Yani tam çarşının merkezinde bir yerlerde olsaydık, evimiz de orada olsaydı daha böyle trafiğin içinde kalmış olacaktık. O yüzden burayı da çok sevdik. Hani mahallenin adını da şimdi söylemeyeyim ama videolardan da çoğu zaman burayı bilenler tanır zaten diye düşünüyorum. Bize böyle güzel denk geldi. Umarım böyle bir norm fazlası durumu falan olmaz. Dediğim gibi çünkü okula çok yakın tuttuk evimizi. İnşallah böyle bir sıkıntı yaşamayız. Şu anda en çok burasıyla ilgili böyle umut, heyecan, böyle duygular var içimde. Güzel şeyler olacak, yeni yerler keşfedeceğiz. Bunlara odaklanıyorum. Tabii ki Kars'tan ayrılmak benim için bambaşka bir mesele, bambaşka bir hüzün. Orası hep ayrı kalacak. Orayı hep çok özleyeceğim. Asla burayla böyle kıyaslamalara da girmek istemiyorum. Çünkü orası her zaman benim için çok güzel ve çok özel.
Burayı da işte elimden geldiğince ama videolarımda sizinle birlikte tanıyacağım, tanıtacağım. Hep öyle yaptım biliyorsunuz ve genelde de böyle yaşadığım yere bağlanmaya çalışırım. Eskişehir'de okurken de böyleydi bu. Kars'ta ilk görev yerim olduğu için de hepsine bir anlam yüklerim mutlaka ve hani güzel şeylere odaklanmaya çalışırım. Bence burada da öyle olacak. Burada söyledikleri gibi gerçekten çok fazla Karslı varmış. <laughs> Böyle arabaların önünde bile görüyoruz 36 Karslı falan yazıyor. Buraya zaten ben gelmeden önce diyorlardı ki Türkiye mozaiği gibi bir şey yani her ilden çok fazla insan var, göç alan bir bölge. Buralı olan da çok tabii ki ama buralı olmayan da çok fazla. Ondan sonra bizi burada şaşırtan şeylerden birisi güneşin bayağı bir geç batması oldu yani. Anneme saati söylüyorum, inanamıyor akşamları. Kars'tan geldiğimiz için doğal olarak bizi burası şaşırttı. Akşam 9-10'da ancak kararıyor. Tabii kışın biraz 6-7'ye çeker bu ama orada çok erken karardığı için hani geceyi upuzun yaşıyordum ben. O biraz bize ilginç geldi tabii alışkanlık açısından. Tamamen ülkenin iki ucunu da yaşamış olduk çünkü. Böyle yani şu anda aklıma gelenler bu kadar. Burada da kısa bir vakit geçirdiğim için çok bir şey söyleyemiyorum. Bizim için ilk izlenim gayet güzel. Burada mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Ya zaten insan bunu kendisi yaratıyor yani nasıl bakıyorsanız, ne yapmak istiyorsanız. Ona göre bir bakış açınız gelişiyor yaşadığınız yere de. Biz de şimdi böyle bir karar aldık ve bu kararımızın sonuçlarını yaşayacağız burada. Hep beraber göreceğiz. Umarım hiçbir şey için pişman olmayız, üzülmeyiz. Güzel anılar biriktiririz. Ben öyle olacağını umuyorum en azından. Şimdi biz bir Antalya'ya gideceğiz ailelerimizin yanına. Hem işte karavanımızı alacağız oradan, hem Cesur dedeleriyle, teyzesiyle vakit geçirecek, onlarla görüşeceğiz. Biraz deniz tatili yaparız ama aşırı sıcakmış yani. Bana burası bile birazcık sıcak geldi ama en azından klimasız evlerde pencereleri açıp durabiliyoruz. Antalya'da böyle bir şey mümkün değil. Yine de işte birazcık deniz tatili yaparız orada. Ondan sonra da okullar açılmadan önce döneriz diye düşünüyoruz. Bu da benim ilk Çerkezköy vlogumdu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni hayatımıza da hoş geldiniz. Umarım çok çok güzel videolar paylaşabilirim sizinle burada yeni evimde, yeni hayatımda, yeni şehrimde. İyi ki varsınız. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.